Nevzat. Konuşmayacak mısın benimle?
Ayşe git. Kalbini kırmak istemiyorum.
Kalbimi kırmak istemiyor musun? Kalbimi çoktan kırdın Nevzat. Gururumu parça parça ettin.
Bu eller değil mi? Seni, sıcaklığını her an yüreğimde hissettiğim bu ellerdi değil mi? Bu ellerdi değil mi?
Nevzat. Bunu bize yapma. Anlamadan, dinlemeden yalvarırım.
Neyi dinleyeceğim Ayşe? Bunu nasıl izah olur ki? Ben ikinizi orada öyle görünce... Ben orada öldüm Ayşe. Hayatım sona erdi. İkimiz için kurduğum hayaller, güzellikler. Her şey bitti.
Nevzat.
Saçına dokundu mu? Ha? Ya yüzüne? Hı? Ha? Yüzüne de dokundu mu? Ha? O güzel gözlerine de baktı mı benim gibi uzun uzun, ha?
Hayır.
Cevap ver!
Teğmenim, siz hala kızgın mısınız bana? Şahin Yüzbaşı benim amirim. Yerimde siz olsaydınız siz de aynı şekilde hareket ederdiniz.
Haklısın. Sana haksızlık ettim Yunus, kusura bakma.
Sizin benim gönlümdeki yeriniz başka, biliyorsunuz.
Sağ ol Yunus. Gel.
Teğmenim, niye ifade vermiyorsunuz?
Çünkü bir an önce mahkemeye çıkmak istiyorum. Çünkü bu kasabadan gitmek istiyorum. Öyle ya da böyle.
Ne yani, kendinizi müdafaa etmeyecek misiniz?
Hayır.
Teğmenim anlamıyorum. Bütün sevdikleriniz burada. Ayşe, bizler.
Peçeli bana bir keresinde sevmek zaaftır demişti. Haklıymış. İnsana en büyük acıyı sevdikleri veriyor Yunus.
Ayşe siz yokken perişan oldu. Dilinden isminizi bir an olsun düşürmedi. Aklı fikri hep sizdeydi.
Doğrudur. Doğrudur.
Ayşe sizi çok seviyor. Hastaneye getirdiğiniz hanım Peçeli Efe'ymiş. Çok şaşırdım kadın olmasına.
Kadın olduğuna bakma. Sağlam delikanlıydı. Kaç kere hayatımı kurtardı. Ama ben onunkini kurtaramadım. Bu emaneti Kemal dayıya verir misin?
Teğmenim bu ne?
Bu eşkıyaların kervancılardan çaldıkları altınlar. Söz vermiştim geri getireceğim diye.
Teğmenim şimdi siz bana yine kızacaksınız ama kumandan duyarsa...
Nereden duyacak? Bak, Hüseyin'in çocuğu hasta. Bu paraya ihtiyaçları var. Bu senden son ricam.
Demeyin öyle.
Yunus.
Teğmenim bakın Şahin Yüzbaşı'ya söyleyelim.
Yunus.
Kızmaz belki, bir şey demez. Aksine memnun olur yaptığınızdan.
Yunus, beni o adamla muhatap etme. Yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Tamam yapacağım.
Sağ ol Yunus, sağ ol. Yine ne var?
Kaymakamın yanından geliyorum. Vilayetten heyet talep etmiş. Talebe yanıt bekleniyor. Yarın büyük ihtimalle mahkeme edileceksin.
Fevkalade. Ne kadar çabuk olursa o kadar iyi.
Bu mektup sana gönderilmiş. Zeynep Hanım vasıtasıyla bana iletildi.
Boşuna getirme, yemeyeceğim.
Yemeyeceğim dedim.
Arkadaşlarla kendi karavanımızdan ayırdık. Cephedeki gibi paylaşalım istedik. Bizim hatırımız için teğmenim. Günlerdir açsınız. Ne olur.
Sağ olun.
Sağ olun teğmenim.
Asker. Çocuklara söyle sadece eski günlerin hatırasına. Aç olduğum için değil.
Sağ olun teğmenim.
Beni koyma elde, toprağını suyunu yitirme, kanayan yaramı incitme, ben değilim bende. Duman oldum, günah değil mi bana?
O mu?
Evet. Nevzat Teğmen.
Nevzat oğlum. Bunlar senin avukatların. Meraklanma. Kurtulacaksın.
Sanığı mahkeme salonuna alalım. Mahkeme heyeti gelmek üzere. Davalının yakınları da girebilir. Duruşmaya başka hiç kimse alınmayacaktır.
Geçin.
Bak gözleri Ayşe'yi arıyor.
Dava bitsin izah ederiz Safiye.
Buyurun. Sanık hariç herkes oturabilir. Başlayalım. İddianameyi okuyunuz.
Gel etme yar beni koyma elde, toprağını suyunu yitirme, kanayan yaramı incitme, ben değilim ben de. Duman oldum, günah değil mi bana söyle, ne ettim ki neler buldum
Bunu bize niye yaptı?
Askerle çatışmaya girmek, Emine adlı eşkıyayı askerin elinden kaçırmak, söz konusu eşkıyanın eşkalini gizlemek. Bu kadar efendim.
Turgutoğlu Nevzat. Seni dinliyoruz. Suçlamaları duydun. Bunlara karşı söyleyeceğin bir şey, bir savunma var mı acaba?
Hakim Bey, biz sanığın avukatlarıyız. Müsaadenizle biz müdafaa edeceğiz onu.
Asla. Kabul etmiyorum. Ben avukat istemedim.
Nevzat, ne yapıyorsun oğlum?
Susun! Sessiz olun! Ona kalmış. Sanık kendi savunmasını kendisi de yapabilir. Müdafaanı kendin mi yapmak istiyorsun?
Hayır. Müdafaa yapmayacağım. Söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Aklını mı yitirdin oğlum? Ağır ceza alırsın.
Hükmün ağırlığının hiçbir ehemmiyeti yok. Savunma yapmayacağım. Vereceğiniz her cezaya razıyım. Bütün suçlamaları kabul ediyorum.
Hayır.
Aman Allah'ım.
Ne duruyorsunuz? Bir şeyler yapsanıza.
Elimizden bir şey gelmez. Bütün suçlamaları kabul ediyor.
Yapma oğlum.
Lütfen Nevzat abi.
Biraz sükunet. Sessiz olun. Oturun yerinize. Burası mahkeme.
İzin vermeyin ne olur, o suçsuz. Kendini feda edecek.
Teğmenim, hata ediyorsunuz.
Şahin, bu adam ne diyor, deli mi?
Deli değil. Aşık.
Herkes ayağa kalksın. Kararı açıklamadan önce son kez soruyorum. Savunma yapacak mısın?
Hayır.
Nevzat, yapma oğlum bunu bize.
Bu suçları işledin mi?
Evet.
Nevzat! Nafile yere kendini yakıyorsun.
Evet hakim bey, bütün bu suçları ben işledim.
Peki. Bizi de buradaki herkesi de çaresiz bıraktın. Aslında sen kendi ipini kendin çektin. Kararı açıklıyorum. Aşağıda adı geçen suçlardan sanık suçlu bulunmuştur. Sanığın cezası idamdır.
Hayır.
Aman yarabbim.
Hayır.
Ne yaptınız?
Ancak sanık askerlik vazifesi sırasında gösterdiği üstün başarılar nazarı dikkate alınarak sanığın cezası iyi halden indirilmiştir ve 40 yıl ağırlaştırılmış kürek mahkumiyetine karar verilmiştir. Sanık Turgutoğlu Nevzat, Erzurum'da kürek mahkumu olarak demiryolu yapımında çalışacaktır.
40 yıl mı? Ölümden ne farkı var?
Yaz oğlum, sanığın derhal Erzurum'a nakledilmesi için gerekli işlemlerin yerine getirilmesi yetkili mercilere bildirilir. Duruşma bitmiştir.
Niye oğlum, niye yaktın kendini?
Burada hiç kalmayacak mı? Onu hemen mi gönderiyorlar?
Evet Zeynep. Sabah vilayete, sonra trenle Ankara'ya, sonra da Erzurum'a götürecekler.
Yani onu bir daha hiç göremeyecek miyiz?
Teğmenim. Hakkınızı helal edin. Alın bunu.
Ablam. Ona nasıl söyleyeceğiz?
O ana şahitlik etmesem o korkunç ithamları senin yaptığına asla inanmazdım. Ve hakaretlerinin bir tekini bile hak etsem her türlü felakete, mahrumiyete katlanırdım. Sen dağlarda onca zaman bir kadınla yaşadığını, onun bir eşkıya olduğunu benden sakladın. Ben buna rağmen aşkından bir an bile şüphe etmedim. Oysa sen kardeşçe bir münasebeti alçakça bir ihanet zannettin. Bütün bunları dağlarda benden, kalbimin sesinden uzak oluşuna, erkeklik gururuna yormak istiyorum. Ama seni nasıl affedebilirim bilmiyorum. Bil ki yaşamadan terk ettiğim bu aşk, yetim bir yavru gibi bıraktığın bu eller hep senindi ve ebediyete kadar senin olacak. Ayşe.
Kolum kanadım kırdı, ettim ki neler buldum. Kolum kanadım kırdı.
Yarın sabah erkenden yola çıkacaksınız teğmenim. İsterseniz görüşmek istediğiniz biri varsa... Benden istediğiniz bir şey yok mu teğmenim? Söyleyeceğiniz bir şey.
Yunus. Emaneti verdin mi?
Daha görmedim onları teğmenim. Bugün meydana inecekler. Hatırımda vereceğim.
Yunus. Bana bir kağıtla kalem getirir misin?
Kağıt kalem. Tabii teğmenim, ne demek?
Sağ ol Yunus.
Teğmenim, emanetinizi teslim ettim. Kemal dayı, Hüseyin hepsi size minnettar.
Tamam Yunus. Hadi git artık.
Teğmenim, ziyaretçiniz var.
Kimseyle görüşmek istemiyorum Yunus.
Ama Ayşe geldi teğmenim.
Dediğimi duydun.
Ben bunu ona nasıl söylerim? Zaten yarın gideceksiniz. Sizinle yalnızca son bir kez görüşmek istiyor.
Benim kimseyle konuşacak bir şeyim kalmadı Yunus.
Teğmenim.
Yunus, ısrar etme!
Yunus.
İstemedi.
Yar beni koyma elde, toprağını suyunu yitirme, kanayan yaramı incitme, ben değilim bende. Duman oldum, günah değil mi bana söyle, ne ettim ki neler buldum, kolum kanadım kırdım. Duman oldum, günah değil mi bana söyle, ne ettim ki neler buldum, kolum.